T V ekranlarına yeni bir Fırçalıyorum programına hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok önemli bir konuk stüdyolarımızda misafir etmekteyiz. Dünyaca ünlü on parmağında on marifet, e, Türkiye'nin ismini çok çok ötelere taşımış ama aynı zamanda mecliste yaptığı açıklamalardan dolayı e, gensoru önergesi bile verilmiş ve bu konuda çok ciddi çalışmalar olan bir e, şahıs, bir şahsiyeti konuk ediyoruz. E, Sayın Profesör Doktor Ahmet Maranki Beyefendi stüdyo konuğumuz. Sayın Maranki, hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ee, öncelikle stüdyolarımızda konuk etmekten mutluluk duyduk.
Ben de öyle.
Ee, Konya'dasınız. Ee, az önce bir e, toplantıdan, konferanstan çıktınız. E, stüdyolarımıza konuk ettik. E, sizi biraz e, tanıyabilir miyiz? Gerçi e, tüm dünya tanıyor ama e, bir hatır...
Estağfurullah. Bir ayrıca e, Konya'da olma, ben çok oldum Konya'da biliyorum. E, çok kaldığım günler oldu. Çok Alaaddin Kültür Sarayı'nda, fuar alanında dört bin kişilik e, sağlıklı yaşamanın yolları kaygısını gidererek beyin enerjisini nasıl arttırırız?
Hı hı.
Bunu defa bilimsel olarak görüntülü, sinevizyonlu üç saatlik bir görüntülü toplantıyla anlatma imkanımız oldu.
Hı hı, hı hı.
İşte Konevi Kültür Sarayı'nda yer yoktu ve ben memnun oldum.
Evet.
Konyalılar çok dikkatliler, çok duyarlılar bu noktada.
Hı hı, hı hı.
Onun için Konya'ya seviyoruz ve geliyoruz. Zaten Mevlana da öyle demiş, gel demiş.
Hı hı.
Biz de geliyoruz, bilgiyi paylaşıyoruz.
Evet. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sayın Maranki, sizi önce de e, ziraatçı olarak tanıyoruz. Daha sonrasında biyoenerji uzmanı, sağlıklı yaşam uzmanı e, ve bunun yan diğer ve uluslararası bir e, paylaşım e, üstadı olarak tanıyoruz.
Evet.
Bu serüven nasıl başladı?
Evet, güzel bir soru. Tabii kimin neyi anlattığı çok önemli. Artık insanlar sormuyorlar. Ben buradan söylüyorum e, vasıtanızla. Size biri bir şey yaptığı zaman sorsun. Mesela işte limonu bununla için dedi. Sorun ona. Siz hiç denediniz mi? Bunun görüntüsü var mı? Veya işte Kur'an'dan bir ayet okuduğunuzda şöyle bir tesir yapıyor.
Hı hı.
Şimdi anlatıyor bir takım yani kişiler. Bir sorun, siz ölçtünüz mü bunu? Görüntülediniz mi?
Hı hı.
Elma yiyin. Yani elma yiyelim de bunun enerji boyutu nedir? Bunlarla ilgili bir çalışma yapmış mı? Onun için herkesin dediğini uygulamamak lazım.
Hı hı.
Bu çok önemli.
Evet. Evet.
İşi ehline veriniz diyor dinimiz, değil mi? Bu çok önemli bir konu.
Elbet, elbet, elbet.
İşi ehline veriniz e, ya da kıyameti bekleyiniz. Ya da kıyameti beklemek nedir? İşte bana göre bir rahatsızlıktır, hastalıktır, sıkıntılıdır vesaire gibi.
Hı hı.
Yani evde hanım beceriksizse evin kıyameti kopar.
Evet.
Şirketinize aldığınız genel müdür beceriksizse, ehil değilse şirketiniz batar. Başınıza getirdiğiniz adamlar ehil değilse ülkeniz batar, değil mi? Bu çok önemli bir tevil gibi.
Evet, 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 evet. Kesinlikle.
İşte Ahmet Maranki uzun yıllar ben ziraatla başladım ve sonra endüstri mühendisi oldum. Sonra iktisat okudum. İstanbul Üniversitesi Sosyal Siyaset, Sosyal Psikoloji'de master doktora yaptım. Amerika'da Kentucky Üniversitesi'nde bitkilerle ilgili bir doktora üstü çalışmam oldu. Mahalli idareler konusunda, sosyal güvenlik, sosyal sistemlerle ilgili.
Ve doksan ikide döndüm ülkeme, Rusya'ya görevlendirildim. E, devletin ilgili biriminin baş uzmanı olarak Birleşmiş Milletler'de görev aldım.
Hı hı.
Kalkınma programlarını yürüttüm. Ve orada bu bilgilerle teçhiz oldum. Orada gördüklerim çok ilginçti. Batı'da bilinmeyen strateji merkezleri, kozmik araştırma, parapsikoloji merkezlerinde ilmimizin zekatı diye bir yıl diye gittiğimiz Rusya'dan, ki biliyorsunuz orada soydaşlarımız, dindaşlarımız, kardeşlerimiz var.
Evet.
Biz bu niyetle gitmiştik eşimle birlikte. Eşim de bu ara e, ona da saygılar sunuyorum buradan. E, hanımlarımız biliyoruz kuş iki kanadıyla uçar.
Elbet.
E, hanımlarımız olmasa olmuyor. Yani e, onu burada belirtmek istiyorum.
Mutlaka, mutlaka.
O da Sağlık Bakanlığı'ndan orada igloroterapi, hidroterapi, fitoterapi, aromaterapi, biyoenerji gibi Batı'da bilinmeyen konularla ilgili eğitim ve öğretim almak için görevlendirildi.
Hı hı. Hı hı.
Biz bir yıllık diye gittiğimiz yerde tam on üç yıl kalarak ülkemize döndük ve orada Batı tarafından bilinmeyen işte bu parapsikoloji, renkler, kokular, taşlar, radyo dalgalarıyla beyin kontrolü, bitkilerin mucizevi gücü, detoks, lavman, arınma, sonra ekstrasens, duyu dışı algılama gibi pek çok oralarda bilimsel olup fakat maalesef ve ne hikmetse ülkemizde bilimsel olarak kabul edilmeyen bu bilimlerle tanıştık ve karar verdik ki bu Necip milletin, bu Cihangir milletin evlatlarına bu bilimleri anlatalım ve böyle kuruluşlara, gönüllü kuruluşlara konferanslar vererek e, hiçbir temenna talep etmiyoruz.
Hı hı. Evet, evet. Edilmeyen, evet. Hı hı.
İlmin ve bedenin zekatı olarak bu konferansları sunuyoruz. Yeter ki rızasını kazanabilmek.
Ee, Üstadım şimdi sizinle konuştukça e, bir, e, ya da WinRAR dosyası gibi e, tıkladıkça e, açılıyor ve biz e, gerçekten e, hangi konu üzerinde konuşacağımızı şaşırıyoruz ama ben müsaade ederseniz bu mecliste gündeme gelen e, Aselsan mühendislerinin ölümüyle kaynaklanan radyo dalgalarıyla toplumları ekarte etme, toplumları kontrol etme üzerine biraz duralım. Daha sonra sağlık üzerine sizinle müsaadenizle konuşacağız.
Tabii. Çok güzel bir soru. Bugün milletimizin bize göre en büyük problemi. Bugünkü konferansımda anlattım Konev'inde. Görüntüleriyle bu gençliği nasıl yok ediyorlar? Şimdi e, biz çocuklarımızı biliyorsunuz e, üniversiteye hazırlıyoruz. Çocuklar geleceğimiz ama neden başarısız olduklarını aklı gözüne inenlere bile anlatma imkanı bulduk. Bu çok önemliydi. Ne yapıyorlar? İşte bir cep telefonu. Şimdi çocuğumuzun elinde üç tane dört tane cep telefonu var. İlk defa görüntüleriyle, termal kamerayla lenf sisteminin bloke edildiğini ekranda gösterdim.
Hı hı.
Artı iki tane cep telefonunun arasına koyduğum yumurtanın altmış beş dakika içinde nasıl katı halde piştiğini görüntüledim. Artı üçüncü olarak da yine termal kamerada beyninizin kaynadığını, ısındığını yine görüntüledik. Radyo dalgaları insanlarda pek çok şey yapabiliyor.
Hı hı.
Siz bir de beynin bugün biliyorsunuz harita, işitme, algılama, hissetme, gülme, ağlama, öldürme gibi hisler var insanda biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Dalga boyları belirlenmiştir. Demek ki birincisi bu.
Bu dalga boylarını biliyorsunuz. üç bin yedi yüz kırk altı diyelim.
Altı. Evet.
Şimdi siz bunu bir metotla o şahsa arabanızda gidiyorsunuz.
Hı hı.
Giderken bir dışarıdan bir sesle, bir modülle, arabanıza iliştirilen yine bir modülle veya bilgisayarınızdan veya açılan bir radyodan size belli dalga boylarıyla minimize, kulağın duymadı ama beynin duyduğu dalga boylarıyla loblarınıza yollarsanız mesela sizi güldürebilirler devam, ağlatabilirler ve bir anda da ben neden yaşıyorum bu ülkede lazım deyip içinize kapatıp arabanın gözünü beyninize dayatıp öldürebilir veya bıçağı çıkarıp boğazınızı kestirebilirler mi?
Beni algıladı. Evet, evet.
İşte bugün Aselsan'daki sual budur. Radyo dalgalarıyla şuur bulandırmak ve e, sebep olmak, zaman mefhumunu yok etmek, içine ve binbir esmada söylediğimiz bu algıları tetiklemek mümkündür.
Hı hı.
İşte bu anda insanlar o algılamanın neticesinde her şeyi yapabilirler. İşte bunun için e, bir e, parti grubu biliyorsunuz, şüpheli ölümler araştırılsın.
Hı hı.
Şimdi o kişileri araştırdığınızda bu kişilerin hayata bağlı inanç yapıları çok yüksek. Çünkü inanç yapımızda der ki intihar etmek e, e, cehenneme gitmekle eşdeğerdir diye bildirilir.
Evet, evet.
Şimdi bunu bir bilim adamı getir tabancasıyla beynine kurşun sıkar mı, boğazını veya bileğini keser mi? İşte biz diyoruz ki mümkün mü bunlar olmaktadır. Bunun örnek söylüyorum. Mesela ben Rusya'da Japonlarla bir itilafı vardır. Japon adalarının Ruslara mı ait olduğu, Japonlara mı?
Evet, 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 evet.
Tam Brejnev bunu verecekken K G B bunu hissediyor. Brejnev'in son toplantıda bunu vereceğini, radyo dalgalarıyla onu o olaydan vazgeçirdiğini kendileri daha sonra açıklıyorlar. Bakın Brejnev iktidardan düştükten sonra.
Evet.
Bunun gibi yine aynı radyo dalgalarını Irak'ta, hani biliyorsunuz Saddam'ın askerleri vardı.
Evet. Devrim muhafızları vardı.
dört yüz bin devrim muhafızı.
Evet.
Nerede bu dört yüz bin devrim muhafızı? Hiçbiri görünmedi. Apache helikopteri, Irak ordusunun hiçbir elemanı görünmedi. Acaba diyorum Apache helikopteri yaydığı radyo dalgalarıyla, belli sinyallerle, acaba şuur bulandırıp zaman mefhumunu yok ederek oradaki o muhafızları evlerine mi gönderdi?
Hı hı.
Saatine baktılar. Aa, saat dokuz, niye burada işim var? Ben gideyim mi dediler acaba? Zaten bunları araştırmaya gerek yok. Pentagon açıklama yaptı. Biz dedi böyle konularda hem Bosna Hersek'te hem Irak'ta bu gibi metotları denedik dedi.
Evet.
Bundan kimin haberi yok? Üniversitelerimizin, bizim devletimizin haberi yok. Araştırılmasından taraftarım.
Hı hı.
Çok çok önemli. Daha bunun pek çok boyutları var diye düşünüyorum. Bu öldüğü için böyle oldu. Neden Irak'la bir savaş haline girseniz, diyelim ki müttefik oldu, sınır itilafı oldu, bir Yunanistan, Avrupa Birliği'nde.
Hı hı.
Basacaksınız F on altının niye? Diyecek ki o düşman uçağı değil. Basacaksın uçağını.